Fuat Oktay, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Ekonomik Örgütler Platformu ile, yani burada sektörler de çok kötü günler e, yaşıyor. Buradaki sektör temsilcilerinin bir talebi oldu. Biz sorunlarımızı konuşmak istiyoruz. Sorunlarımızı tartışmak istiyoruz. Yani devletten devlete yardım yapılıyor ama yani özel sektörün burada yaşadığı çok ciddi sorunlar var. Bunları biz anlatmak istiyoruz. Talep buradan gitti. Bunu sordum yani. Talep buradan e, gitti ve e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay, Kıbrıs Türk Ticaret Odası Başkan ve Yönetim Kurulu, Kıbrıs Türk Müteahhitler Birliği Başkan ve Yönetim Kurulu, Kıbrıs Türk Otelciler Birliği Başkan ve Yönetim Kurulu, Kıbrıs Türk Sanayi Odası Başkan ve Yönetim Kurulu ile telekonferansla, yani birlikler kendi merkezlerinde gerekli sistemleri, sistemi kurdular ve üç üç buçuk saat süren bir toplantı yapıldı orada. Bir kısmı canlı olarak aktarıldı. Orada Sayın Fuat Oktay'ın rakamlar vererek anlattıkları vardı. Bunlar bizim dikkatimizi çekti. Yani Kıbrıs Türk kamuoyunun da bilmesi gereken. Kıbrıs Su Temin Projesi'nde meydana gelen arızanın tamir işlemlerinde sona gelindi. Bugün çalışmaları yerinde inceledikten sonra deniz geçişi izale hattı üzerinden K K T C'ye suyun veriliş tarihini açıklayacağız. Şöyle bir son dakika bilgisi aktarayım sevgili Bertu. Başbakan Ersin Tatar bugün Anamur'a gidiyor. Buradan helikopterle gideceğini biliyor. Bir helikopter gelecek. Sayın Ersin Tatar'ı alacak. Anamur'a götürecek. Orada Sayın Fuat Oktay'la buluşacak. Oradan tamiri yapan gemilere gidilecek. Ve hem çalışmalar yerinde incelenecek, hem çalışmayı yapanlara teşekkür edilecek, hem de çalışmalar ne zaman biter ve su baraja düşer, onunla ilgili açıklama yapılacak. Bugün su ne gün adaya gelecek, onun tarihi bugün açıklanıyor. Değerli dostlar, Sayın Fuat Oktay ve Başbakan Ersin Tatar tarafından. Tarımla ilgili su üzerinden devam eden bir başka açıklama. Tarım alanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güzelyurt Ovası sulama projesi tamamlandığında yedi bin yüz elli dört hektar alanın, Orta Mesarya Ovası sulama projesi tamamlandığında ise dokuz bin yedi yüz yirmi hektar alanın sulanması planlanıyor. Yani projede şu anda bir arıza var ama bu arızanın giderilmesine yönelik çalışmalarda sona gelindi, onu anlıyoruz. Benim suyla ilgili canımın yandığı başka bir nokta var. Onu uzun uzun konuştum geçtiğimiz programlarda, gene konuşabilirim. Şu anda eskiden işte bir damla onur, kendimiz yöneteceğiz falan filan diyenler bu kavgayı unuttu. Şu anda Türkiye devlet su işleri yönetiyor. Tamamen.
K K T C'ye bakış açımız nedir? Demiş Fuat Oktay. Türkiye için Kıbrıs ile her alanda işbirliği yapmak ticari ve ekonomik faaliyetlerin çok ötesinde bir anlam taşıyor. Ülkemizin K K T C'ye bakışı hiçbir zaman bir kazanç hevesinin ürünü olmamıştır. Biz Kıbrıs Türk'ünün ürettiği, ilerlediği ve refah seviyesinin arttığı bir ada arzusundayız. Salgında, yangında, susuzlukta nasıl K K T C'nin derdiyle dertleniyorsak sizler başarılara imza attığınızda sevinçte ve mutlulukta birleşeceğiz diyor. Umarım başarırız bazı şeyleri. İşbirliği anlaşmasıyla ilgili bir açıklama var. Oktay, iki bin yirmi İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması çerçevesinde iki unsura özellikle dikkat ettik. Bir, iki ülke arasındaki ticari faaliyetin devamlılığı. İki, Kıbrıs Türk halkının salgınla mücadeleye yönelik tıbbi malzeme ihtiyacının eksiksiz karşılanması. Anlaşmayı temel projelerle sürdürülebilirliğini sağlamak yanı sıra salgının ekonomide açacağı hasarları kapatmaya yönelik öngörülerde bulunarak hazırladık. Lefkoşa'ya yeni hastane, diğer taraftan Lefkoşa'ya beş yüz yataklı yeni hastane projesinin ön hazırlıkları Sağlık Bakanlığımız ile K K T C Sağlık Bakanlığı'nın koordineli bir şekilde yürüttüğü çalışmalar neticesinde tamamlanmıştır. Bu proje ile K K T C'nin ihtiyaçlarına göre en ileri teknolojiyle donatılmış beş yüz yataklı bir devlet hastanesi inşa edilerek Lefkoşa'da Kıbrıs Türk'ünün hizmetini açacağız. Bu arada Başbakan Ersin Tatar bu yatak kapasitesinin yedi yüz elliye çıkarılması için bir çalışma yapıldığını söylemişti. Onu belirteyim. yedi yüz elliye çıkarılması için bir çalışma yapıldığını söylemişti. Gıda laboratuvarı seksen milyon lira tutarında bir yatırım bedeli olan bu projenin tamamlanmasıyla K K T C'deki gıda üretimi, ihracat, ithalat ve hizmet sağlayıcıları buradan faydalanacak. Arma kapsamında yapılmıştır bu proje. on sekiz sanayi bölgesinin altyapısının sorunun çözümü için projelendirmeler de devam ediyor dedi Sayın Oktay. Maraş'la ilgili kapalı Maraş açılarak K K T C'de turizmi şaha kaldırdığında, tarımsal sulama projesiyle birlikte K K T C'de tarımsal üretim arttığında ve sanayi güçlendiğinde hem Kuzey Kıbrıs Türk halkı hem de bölgemiz kazanacak demiş. Ve Sağlık ve Pandemi Hastanesi, ki bununla da yakından her gün bununla ilgili raporlar alınıyor. Lefkoşa'da yüz yataklı Acil Durum Hastanesi projesi başladı. Acil Durum Hastanesi inşaatı en kısa sürede tamamlanarak K K T C'ye şifa dağıtmasının en yakın takipçisi olacağız diyor Sayın Fuat Oktay. Bu arada bugüne kadar yirmi beş nokta üç milyon liralık sağlık malzemesi ve gıda yardımı da adaya ulaşmış on Mart'tan bugüne.